Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nın ikinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette. Öyle değil mi Bekir abi yalan mı? Bozuk psikolojim bitimlerle tek gecelik ilişkim Kalem kağıt ve bir de içkim Elverişsiz mutlu olma kaçtı Tuttan o söz verenler özlemezler Hep bir ilişki zamanla değiştim Gözlerim sakallı falan Algılarda bozukluk yaram kanar Kaçansa zaman dalgalar cüzüttü Dengem zaten hep bozuktu Değerler de üç kuruştu beğenmezsen siktir Hep verip veriştir böyle düzen Son üç sıfır son üç yılın bok gibiydi Ondan önce çok deliydi çok Aşka dair tablolarla poz verirdim Kankalarla poz verirdim Şimdi vermiyorsam siktir İhanetim çığlığı arkalardan gelir Hayat sanma kerizlenir Beklersin ev değişmemiyor. yok Parıntının nedeni pırıl pırıl Olmam değil pis etmiysen Çoktan bile değişmemin oluyor Neden geldin? Biliyorsun Ne diyeyim ben şimdi sana? Hiçbir şey deme bir tek kalmama izin ver yeter Bak söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım Kaç defa dediğimi Nasıl inanayım sana? Söz veriyorum eğer durmazsan kovarsın. Ya bela çıkarırsın? Çıkarmam. Ya çıkarırsan? Çıkarmam ya baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım. Eğer sıkmazsam siksinler benim de bir gururum var be. Gördük. De. Son defasında bütün konuyu ayağa kaldırıp gittin. Sen aşağılama o o tane ne zaman? Ben de o benden yiyorum artık iki çocuk olasın. Bunu yapma bana. Sen de yapma. Benim için o boş. İyi bile olur. Ama isaniyetli olmaz. Sana da yazık haline de. Sen de anla artık başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, duymuş hepsi hesap edildi bunların ya. Her şey hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun. De ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimki de sensin ne yapayım? Şimdi ne başka Gecemi bu alış veriyor? Yanılsak bu başka bu başka Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşinteki seni hem de faili meçhul değil. Gayrimeşru müşhinganın ben de peşindeyim diyen it neler trikdeler öyle şeyler düşünmeyin. Geçti Yalanlarla yalanlarla Paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla Sigara koyanlar da vardı beline koyanlar da vardı Evine dönenler kazandı öyle sabahlarda Yanında bulanlar da varsa gelmez huzur Varsa kuzun kan kokusuyla beslenen sonu sanıyor Yanında krallar kafamda harbi olsun Harbi yolun belli delirdim bu yolun hiçbir sonu yok Ben durup dururken içim ciddi Bakın yine aynı karın abi dinlemişim ki seni. Dinlerken bir meyhane gördüm. İçeri girdiğimi hatırlıyorum. Oldum. Bir de rakı yayın bulduğumu. açtım, karşıdan karlı dağlar geçiyor. Üstten yine yürümeye başladım. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı oldu. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü ler de geçersen bir daha geri dönemezsin